Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Heart's Medicine Time to Heal. Bu da ne uzun isim be. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz bu oyunu arkadaşlar. Oyna diyelim hemen. Şu bonus kısmını yapalım. Ek görev yani oluyor. Oyuna da bakalım. <clears throat> Elmas falan kazanmamız için. Nedir bu? Bir de servis yapacağız. Garsonluk yapacağız. Yok artık. Emily, ne yapıyorsun burada? Bilmem. Paige'i ziyaret etmeye gelmiştim ve kendimi bu halde buldum diyor. Çok garip. Nereye gitsem mutfak işleri yapıyorum diyor. Yani anca yardım yapıyorum diyor. Mutfak şeyleriyle uğraşıyorum diyor. İyi olan şey artık düzgün şekilde yemek yiyebileceğiz diyor bu da. Birkaç dakika sonra gel, sana güzel bir yemek yapacağım dedi. Yemek midir işte, ne, her neyse, ne yapacak? Ne yapacağız? Gel. Ne var? Oturun şuraya hanımefendi. Ne istiyorsun, bunu mu? Al bakayım. <clears throat> Bir de servis yap ya, şeyimiz kalmıştı. Servis yapacağız. Bu ne? Ha, buymuş. İyi ki gösterdi. Ona git ver. Sen de geç otur şuraya. Ne oldu? Memnun değil misin? Buyurun gelin. Sen bir kek mi istiyorsun? Nerede o kek? Şu. Bu. Oho, bir de böyle hazırlayacağız bunları. Al götür hemen şunu. Al al sana da şu. Sana da gelip bakıyorum bir dakika. Oho, zormuş be. Geç otur sen. Chips bir de soda al. Hadi bakayım. Dur hemen şunu götürelim buna. Götür. Şunu götür. Sen ne istiyorsun kardeş? Geç otur ya, tamam. Sen onunla otur, git adamla otur. Bir dakika, sen ne istiyorsun? Bunu istiyorsun. Al. Siz şunu istiyorsunuz, buyurun. Sen gel bakayım. Sen de gel dayı buraya. Bir tane chips. Bir tane daha chips ve bu. Ne var ne? Ne istiyorsun? Şundan mı? Bu ne istiyor ya? Ya git kardeş ya. Bir dakika bir dakika, şunu götür. Oho, kuyruk oldu burada. Verin paraları. Paraları verin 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 verin. Hemen bunu ona götür. Ya bu ne istiyor? Chips istiyor işte. Al. Git. Allah Allah. Ver paranı. Sen buraya otur. Buyur. Hadi be. Vakit doluyor. Şunu hemen yap şöyle. Geliyor geliyor, bekle. Dur hemen şunların parasını alalım. Geç otur. Abicim git otur şuraya. Yetmiyor mu masa sana? Ne oldu? Git otur işte. Hayda, adama bak, oturmuyor ya. Sen de gel, ne istiyorsun?
Heh. Al. Şunu ona götür hemen. Sana da al bunu ye. Sonra şunun parasını al. Onun da al parasını, tamam. Yıldızımız 2 tane herhalde. Bu adamla da 3 yıldızımız olmaz. Hadi be, seni bekliyorum, kapatacağım. Başka işim var benim, hadi. Çabuk. Başka bir şey istiyor musun? İstemiyorum, ver paranı o zaman, hadi yürü. Kaç para alacağız arkadaşlar? Ha elmas alıyorduk, doğru ya. Bir tane elmas aldık. Şimdi ana görevimizden devam edelim arkadaşlar. Üçüncü bölüm elmas, bu neydi? Ha, 3 elmasımız oldu. Ne alalım? Bir şey alalım ya, hadi. Ne, bu şey tekerlekli sandalye belli. Şu neymiş? Ağaç mağaç bir şey midir? Şu şeyden, bu ne? Bu ne? Soldan başlayayım arkadaşlar. Yok, şunu başlayayım ya. Tekerlekli sandalyeye ihtiyaç vardır belki. Al bunu. Acaba kimse görmeden ben bir deneyebilir miyim diyor bunu. Ne oldu şimdi? Tamam mı? Tamam, bir tekerlekli sandalyemiz oldu arkadaşlar. Bir tane elmasımız kaldı. Elmas kazanmamız lazım bizim. Ana görevden devam edelim. Fourniture dans l'aire d'observation. Başla bakalım. Aha, yine bu dayı var ya. Yapma be. Şeye gitmem, eczaneye gitmem lazım diyor. Ali, unutma Alison. Moral düşürmesini, kimsenin moralini düşürmesine izin verme diyor. Tamam, vermeyiz, sen merak etme onu. Hele bu şapşalları diyor işte. Şunların ikisini diyor. Bu da diyor eşyayı burada bırak. Buraya eşya falan bırakacaklar. Daniel, neler oluyor? Hastanenin yapımı, inşa yapımı için arkadaşlar buraya malzemeler bırakacaklar. Bu da herhalde bize sıkıntı yaratacak. Bakalım. Seni ve hastaları rahatsız etmez umarım diyor. Umarım dedik. Çipe ses diyor. Birazcık olabilir diyor. Ama bana çok yardımcı olur dedi. Tamam. Michael'a söylediğin sürece sorun yok dedik. Teşekkür ederim Alison. Harikasın dedi. Sarılma lan, yürü. Sulanma. 350 paramız var arkadaşlar. Yatak mı yapsak ya? Ya da yatak mı yapsak? Aha, çöp, kulak çöpü de gelmiş. Ya da şu koltuktan mı yapsam? Daha da güncelleyeyim.
Işık yapacaklar. Işık verecek. Daha da rahat etmelerini sağlayacak demek ki. Bu yatağı yapsak. Ha, daha az kalp kaybedecekler. Yap ya. Bu yatağı yapalım. Hadi güzel bir yatak yaptık. Dayınınki en berbat herhalde. Başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Buyurun hanımefendi. Yatın. Güzel yatak. İlk önce siz yatın. Kulak çöpü mü istiyorsunuz? Buyurun. Siz hemen gidin duşunuzu alın. Tamam, bunun yıldızı daha şey olmaz. Ne var? Bir de seninle mi uğraşacağım? Karton getirip durma bana. Şu yatağa gidin siz. Sana dereceyle bir bakalım. Neyiniz var? Ateşinize bir bakalım. Buna iğne yapmamız lazım. İğne nerede? Burada. İğne yapalım. Siz gidin yıkanın hanımefendi. İğne yaptım. Ha tamam. Dur. Dur dur dur. Aa, şunun iğne doldurmamışım. Ne oldu? Tamam, git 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 git. Oo, ortalık karıştı. Ha, şunlara tıklamam lazım. Temizlemem lazım iğnenin içini. Okey tamam, süper. Siz gidin yatın şuraya. Sen git otur oraya. Senin paranı geri alayım. Ona tıkladım. Şunun ayarını yapmam lazım hemen. Tamam mı? Hadi bakayım. Şunu hemen pansuman yapalım. Çocuk git yat bakayım şuraya. Sen de gel buraya. Sana bir kulak çöpü vereyim. Al. Senin kartonundan mı uğraşacağım ya ben? Şunların şeyini al. Gidin yatın. Sen ne istiyorsun? Muayene mi edeyim? Bakayım neyin var. Oh, Allah'tan dayı çağırmıyor ya. <clears throat> Ona yaptık. Aldım, gel paranı ver. Ver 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 ver. Çocuk git şu güzel yatağa yat bakayım. Şunu bırakalım. Hı. Şöyle yap. Ver kartonu. Şey bittik. Şunları temizleyelim. Tamam, güzel. Ver kartonu. Şunu yap. Sen de git yat bakayım oraya. Sizin paranızı alayım. Al bir kürdan çöpü. Kulak çöpü. Ne kürdan çöpü ya. Kulak çöpü. Ver para. Para ver. Sen gel otur şuraya. Bitti mi? Yapma be. Süre mi bitti? Dur dur. 3 yıldız yapayım be. Şunun yüzünden hep. Senin kartonunla uğraşacağım diye. Oo, yaptım arkadaşlar. 3 yıldızı yaptık. Süper. İyi para alacağız herhalde. 200, 300. 3 yıldıza 300 ve Oliver'i bulduk ve bir tane elmas aldık. Devam. Certains traitements nécessitent des actions spécifiques. Suivez la ligne pour prodiguer le soin. Ha, bazı detaylı şekilde ayarlamamız lazım diyor işte şeyleri. Öyle adamı oturtmakla olmuyor sadece. Gel bakayım, ne diyeceksin şimdi? Bu da ne? Bana bugün yardım ettiğin için.
Sen ona baksana. Bu hastanenin inşası doğru düzgün gitmiyor diyor. Bir yardım eli uzattığın için teşekkür ediyorum diyor. Güzel oldu diyor. Ben de teşekkür ederim dedi. Bu inşaat seni çok meşgul ediyor değil mi diyor. Ha, o hastanenin direktörü oldum. Babam sayesinde. Biliyorsun değil mi diyor bana. Kendimi ispatlamam lazım diyor. Bu görevi hak ettiğimi ispatlamam lazım diyor. Babamdan daha çok ispatlamam lazım diyor. Dünyanın en iyi hastanesi yapacağım. Kimse beni engelleyemeyecek diyor. Ben bile çalışmam gerekirse çalışırım diyor yani inşası için. Bana güvenebilirsin dedi kız da. Memnun oldum. Sen de işinlerini aksatmaman lazım, dikkat etmen lazım diyor. Onun için seni çok meşgul etmemeye çalışacağım dedi. Aralarında öyle şeyler diyorlar işte. Eyvah, Erlin tansiyonu. O dedeni var ya. Tansiyonunu hep şey yapmam, ölçmemiz lazım. Tansiyon çıkıyor herhalde. Tansiyon düşüyor ya da. Yapalım arkadaşlar bunu da. Eyvah. Erl kim lan? Aa, dede yok. Memnun gördüm seni bugün. Sevinçli gördüm. Mutlu gördüm seni bugün diyor. Biraz temizlik. Temizliğe ne dersin? Dedi. Hayır, teşekkürler. Daniel a dit, il a dit que les gens négatifs ne doivent pas nous gâcher la vie et ça met à l'esprit. Negatif kişiler moralimizi düşürmemesi gerektiğini söylemişti diyor dün. Ben de onu yapacağım diyor. Negatif kişiler derken aha dayı geldi. Umarım sana çok sorun yaşatmıyordur dedi. Gün boyunca tansiyonu alınması gerekiyor dedi. Of. Merak etme, memnuniyetle boğarım onu dedi. <laughs> Oldu olacak öldürün bir de beni diyor. Sesinizi duymaktan bile sıkıldım şimdiden dedi. Sus be. Biz sanki çok memnunuz senden. Ne yapalım? Şundan alalım ya bir de. Al bakayım. Tamam, ona verdik. Bir de buna verelim de müşteriler burada da memnun olsun. Tamam, onu da güncelledik arkadaşlar. Sıfır paramız kaldı. Şimdi başlayalım. Bu dedenin... Ah ah dayı. Dayı bize yine sorun yaşatacaksın sen. Ah dayı ah. Senin tansiyonunu ölçmem lazım demek. Git yıkan sen. Sen yıkan. Ver şeyini. Kalbini ver.
Geç otur. Geç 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 geç. Bak şu bitince herhalde dayı bizi çağıracak arkadaşlar. Şunu hemen şeyine bakayım. Sana bir iğne vuracağız sarıdan. Dayının tansiyonu ölçmem mi lazım o bitmeden? Anlamadım. Ya da o bit... Dur dur git bir dayıya git. Dayıya git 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 git. Daha yavaş yapabilirsin diyor. Ha, o bitmeden arkadaşlar yapmam lazım. Çocuk sen o tarafa git yat. Sen geç buraya otur. Şunun şeyine bakalım hemen. Neyin var senin? Şuna da bakalım. Şunun da şeyini bakalım ona da. Hadi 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 hadi. Şunlardan şey alalım. Eyvah dayının tansiyonu. Tansiyonuna bak çabuk. Git yat. Ulan sen tansiyonla mı uğraşacağız be? Biz sen eksiktin başımıza. Başa bela ya bu. Şunları hemen temizle temizle. Tamam, 3 yıldız aldık, güzel. Git yat. Ne var? Git oraya otur o zaman. Dayı tansiyonuna bir daha bakayım senin. Seninle uğraşamam ya. Uf. Ne tansiyonmuş arkadaş. Gidin yatın. Çabuk sen de gel, seni de alayım. Sen ne yapacağım? Ha. Ne bu? Şöyle yapmam lazım. Tamam baktım. Güzelsin güzelsin, bir şey yok. Sağlam. Hii, dayı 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 çabuk. Tamam. Geberip gidecek sonra elimizde kalacak. Temizle şunu, temizle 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 temizle. Tamam. Siz de gidin yatın. Şunun da şeyini alayım hemen. Şunun parasını al. Git yat, tamam git yat. Şu dayıya bak. Ortalık karışıyor be. Senin de şeyine bakayım hemen. Tansiyonuna şeyine bakayım. Ateşine bakayım. Geldim geldim, sen ne sorunun ne? Şunları yapayım. Çocuk gel otur şuraya. Şu dayının da tansiyonu yapalım. Şunu hemen ayarlayalım. Çabuk. Tamam. Güzel. Oh oh güzel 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 güzel. Ver. Kalbini ver. Aa, ama her şeyi doğru düzgün yaptım. Niye şey oldu? 2 tane yıldız. Aşağı pasyon fırsatından bonus. Ha, bekletmeden hemen alırsanız hastayı diyor. Bonus bir kalp alıyorsunuz dedi. Hemen tedavi ettiğimiz zaman da aynı şekildeymiş ve parasını alıp gönderdiğimiz zaman da aynı şekildeymiş arkadaşlar. İyi de 3 kalp yapacaktım ya ben. Aha geberiyor. Oh no. Olamaz. Oh hayır olamaz.
Vay vay. Şakacı dayı. Diyor tehlikede olduğumu gördüğünüz zaman kıpırdıyorsunuz, geliyorsunuz. Sevindi. Ne? Siz rahatsız mısınız? Geberiyorsun sanmıştım. Ölüyorsun sanmıştım eğer. Ah! Neden? Her zaman o yaşlı kemiklerinizle iyi biri olmuştum, iyi davranmıştım diyor. O kemiklerinize, yaşlı kemiklerinize. <laughs> Zehrinizi atmaktan vazgeçmediniz siz de diyor. Her zaman zehrinizi atıyorsunuz bana diyor. Niye böyle davranıyorsun diyor. Ben size ne yapıyorum diyor. Bak yine geberiyor numarası yapıyor. Aha. Yine numara mı diyor. Ulan gebermiş olmasın bu sefer. İnanmıyorum daha Earl. Earl? Earl. Aha geberdi. Ya şakanın sonucu bu olur. Gördün mü? Şaka yaparsın sonra şaka sanarlar yine. Öyle şaka olmaz. Bak şimdi orada. Gözetim altında. Şimdi oynayalım arkadaşlar. Bir elmas daha almaya çalışalım. Elmas almak için şey yapıyoruz ya. Yemek dağıtımı herhalde. <sighs> Ne yapacağız? Eğer bir şey bağladılar ona gebermesin diye. Paramız 200, 200'e ne alabilirim? Bir koltuk daha mı alsam? Rahat etsin kıçıları. Rahat etsin. 50, 50 kaldı. Tamam. Hadi bakayım. Yapalım bunu da. Yeni eşya. Geç yat. Şu an elması kazanmak için şey yapıyoruz arkadaşlar. Çabalıyoruz. Sen ne istiyorsun burada? Niye duruyorsun sen? Ne ki? Git yıkan. Git yıkan, git yıkan. Şunu al parasını. Gidin uzanın. Derecenize hemen bakayım. Ateşiniz var mı? Sen niye duruyorsun burada ya? Niye burada duruyorsunuz? Yine mi şuna basmam lazım? Dur şuna pansuman götüreyim. Şuna bakayım. Geç sen de şuraya otur. Şuna da bir bakalım. Git yat. Şuna bir bak. Ah ah ah. Şuna şuna şuna. Dede dayı sen de git oraya. Ne oldu? Ne yapıyorsun lan? Kız götür şunu. Dur karıştı be. Bir dakika. Şöyle yap. Şunu yap. Buraya doldurmamız lazım. Buradan gelip onlar da bir şeyler alıyor. Çabuk çabuk şunu get otur. Şunlardan şey almam lazım. Kalplerini almam lazım.
Ya bitirmeyin şu şeyleri. Git yat sen. Şunlara da bir bakayım. Gel göz kontrolü yapalım. İyi mi, tamam mı? Hadi git. Şunu şey yapayım hemen. Yara bantı. Tamam. Ne yapacaktık? Git yıkan. Şunu dolduracaktım. Aynen. Siz uzanın buraya. Sen. Sana bir yara bandı. Al bakayım. Doldur. Verdik ya yara bandını. Vermemişim. Hii. Çabuk çabuk çabuk. Gel otur buraya. Sen de git oraya yat. Dur dur, karıştı be. Çocuk yıkan. Karıştı. Dur. Kulak çöpü. Al. Gidin uzanın. Şuna bakayım hemen. Oho. Siz bekleyin biraz be. Şuna yara bandı vereyim. Sen git oraya uzan. Şunlardan alayım hemen. Kalp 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 kalp. Çocuk git uzan. Şunu yara... Nerede? Al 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 al. Ah, yapamadık sanırım. Ulaşamadık. Ulaşamadık arkadaşlar. Alamadık be. Bir daha deneyelim mi arkadaşlar? Bir daha deneyelim ya. Yaparız ya. Bir daha dene bakayım. O elması almak istiyorum ben. Gidin yatın siz şimdi. Ne lazım? Kulak çöpümü al bakayım. Sana kulak çöpünü vereyim. Hemen dolduralım orayı. Sen git yıkan. Seni hemen halledelim şuradan işini. Siz de gidin uzanın şuraya. Ne istiyorsunuz? Derece. Tansiyon da bakma aleti de var artık. Tamam, güzel. Şunu yapalım. Ondan sonra siz yatın. Sen buraya gel. Sana bir yara bandı vereyim. Dur. Yara bandı. Seni muayene edeyim şurada. Ona gideyim. Şunu yapayım. Sen de buraya otur. Git uzan. Size bakayım hemen. Sana bir yara bandı vereceğiz. Al. Şurayı dolduralım. Sen de git oraya uzan. Hadi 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 hadi. Bir kulak çöpü. Ondan sonra doldur. Yatağa git bakayım. Nasıl iyi gidiyoruz arkadaşlar şu ana? Sanırım iyi gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Sen gel otur. Hemen muayene edeyim seni. Neyin var? Bir şeyin yok. Güzel, iyisin. Hadi. Hemen bakayım sana. Uzanın. Geliyorum. Geliyorum. Gözünüzü bir kontrol edelim. Aa, şuna basmam lazım. Tak tak tak. Tak. Tamam. Git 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 doldur onu. Çocuk git uzan. Şunu hemen şey yapayım. Bir yara bandı çocuğa. Bir de şuradan dolduralım orayı yine. Siz gidin yıkanın. Hadi yapacak mıyız arkadaşlar bu sefer ya? Az kaldı.
Şuradan yara bandını al, ona götür. Orayı da doldur. Sen de gel muayene ol bakayım şurada. Kulak çöpü istiyorsun. Hadi. Sen gel otur şuraya çabuk. Seni bir muayene edelim. Siz yıkanın. Gel. Ver şeyini ver. Sen de git uzan. Eyvah, şunu yapmam lazım. Tamam, yara bandı. Ona götürelim. Başka ne kaldı? Uzan. Sen de oraya uzan. Bir yara bandı sana. Yapacağız mı ya? Umarım yaparız. Çabuk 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 şuna da götür. Herhalde yaptık arkadaşlar. Yes, yaptık. Süper. Elmasımızı aldık. Güzel güzel güzel. Devam. Evet, elmasımızı aldık. Kaç elmasımız oldu? 4 tane. Oo, o zaman dilerseniz bir tane daha açalım bir şey. Kutu açalım. Hangini açsak? Üçlü neymiş ya? Bu çiçek miçek falan bir şey herhalde. Şunlar da iyi bir şeyler mi ne? Şunu açayım ya. Bunu merak ettim. Neymiş? Aa, su. Güzel. Su da içebilirler. Tamam, güzel. 2 elmasımız var. Daha kullanamayız zaten. Tamam. Arkadaşlar dilerseniz videonun sonuna gelelim. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğendiyseniz tabii beğenmeyi tıklayın. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi tıklayın. Abone olup yorum bırakmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.